Evet arkadaşlar, Çığlık Reis'in evini takip ettik.
Arkadaşlar Reis'in yanına gidiyorum.
Şimdi onun yanına gidiyoruz.
Ne? Hayır.
<laughs> Gel küçükçü gel. Al bunu.
Öldürmesi de iyi. Geliyor mu? Geliyor. Aşağı tek, ya tek buraya gelme. Ya bir yere git. Gitme tek. Ya kaç kaç. Çığlık reis. <laughs> Öldürme çığlık reis. Korkuyorum. Sen öldürme. Çığlık reis. Senin ağzını burnunu kıracağım bak. Çığlık.
İyileş, iyileş, iyileş.
Arkadaşlar ruhumla devam.
Evet, yardım et. Hayır, iğne, iğne vur, iğne vur. İğne, iğne. Hayır, hayır.
Allah'a bakın.
İğne, iğne, iğne.
Hey. Arkadaşlar ruhla devam ediyor. Ve burada filmimiz korkunç oldu bak.
Bit, bit. Şimdi ben çekiyorum.
İzleyelim. İzleyelim mi?
Evet arkadaşlar, ikinci bölümdeyiz.
Çok korkuyorum.
Onu takip ediyoruz.
Ki.
<laughs> Deli oldu.
Dur deli ya.
Geliyor. Geliyor.
Bu kadar iyi. Dur ilk duamızı edelim. Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber.
Hadi.
Neyse ettik. İlk sen git abi.
Hayır.
Abi bak sen daha etlisin.
Anca beraber kanca beraber.
Sen daha etlisin.
Şimdi seni etliyorum. Geliyor.
Abi bu çığlık değil ha. Bu çığlık değil ruh.
Bence de başka bir şey.
Aynen korkmaya başladım. Çığlık disko.
Arkadaşlar. Şu an Çığlık Reis'ten kaçtık.
Çok umutsuz bir durum. Abi çok korkuyorum.
Korku diyor buna değil.
Ben de. Senin ruhun. Yani sen daha etlisin. Sen daha etlisin.
<laughs> Sen daha çok etlisin.
He evet diyeyim.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çığlık Reis orada. Kaç. Kaç kaç. Kaç gel. Kapı kapı kapı.
Giremez. Artık burada yaşayacağız arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Çok acayip şeyler.
Burada suyumuz var, her şeyimiz var artık.
Aynen burada suyumuz var.
Banyo da yaparız.
Banyomuzu da yaparız ama tuvaletimiz öbür yanda.
Aynen. Kova yaparız. Kova şurada var.
Aynen kova yaparız. Dı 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 dı.
Kendi çek oradan çok güzel. Abi çığlık reis var.
Açın kapıyı. Bayıldı. Bayıldı. Şu an ben başlayana başla diyene kadar başlamaz. U D P iyileş. Şu an ben sana demedim. İyileş. Kapıyı açmaya çalışıyor. Bayıldı. İyileş. Çabuk çabuk çabuk.
Yaramaz gibi.